Eşlerden biri diğerine muhabbeti artırmak için sihir, büyü vesaire yapabilir mi diye soruyor. Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem meşru olmayacak şekilde rukye yapmanın, nazar boncuğu takmanın, yine eşlerden birinin muhabbeti artırmak için diğerine sihir yapmasının, büyü yapmasının bunların caiz olmadığını söylüyor. Ali Yukari Mirkatul Mefatih, yani Mişkat'ın şerhinde diyor ki neden Resulullah Aleyhisselam buna şirk dedi? Çünkü bunları yapınca insan zamanla faili hakikinin Mevla Teala olduğunu unutur. Zanneder ki bu sihir, büyü vesaire bunlarla insanlar üzerinde bir takım tesirler oluşturuyorlar ki bu adamı şirke, Allah muhafaza, küfre götüren bir ameliye olur. Onun için İbn Abidin rahmetullahi aleyh Raddul Muhtar'da buyuruyor ki eşlerin arasını uydurmak için bile olsa bu rukyeleri, sihri vesaireyi yapmak caiz olmaz. Yani normal rukye, ayetler, hadislerle olur ama bu arayı uydurayım diye böyle sihir vesaire işlerine bunun için girilse bu da haram olur. Ama ayet, hadis okurlar, bunun için şifa ayetleri okumakta bir beis yoktur. Peki eşler arasında ki o muhabbet yok olduysa ne yapmak lazım? Sihir büyü değil. Ne olacak? Oturacaklar, konuşacaklar, anlaşacaklar veya bir hakem gelecek onları sulh etmek için. Kadın eşinin yanında onun dikkatini celbedecek şekilde giyinecek, kendini tezyin edecek, zinetlenecek. Adam da hanımının ona olan meylini kırmayacak, kırıcı ifadeler kullanmayacak. Bu şekilde birbirlerine olan muhabbetlerini canlandırmış olacaklar kardeşler.